Cem Toker, B D D K çalışanları İstanbul'a gelmiş. Şimdi maaşları yetmediği için bu yıl otuz beş bin, gelecek yılda kırk beş bin lira tazminat alacaklardı. O torbaya eklenmişti o düzenleme. Çıkartılıyormuş şimdi. Bütün hani memurları kapsayan bir şey yaparız diye çok eleştiri aldı çünkü. İstanbul'da emekli de yedi bin beş yüz liraya yaşadığı için. Ee, bu tartışmalar ve iki bin yirmi sekizde şaha kalkacağız e, cümlesiyle beraber sabredin, dişinizi sıkın, <laughs> rahat ederiz diyor musunuz? Yoksa bize iki bin yirmi dörtte bayağı bir zayiat olur mu diyorsunuz?
iki bin yirmi sekizden önce iki bin yirmi dörde bakalım. Ee, dünyanın sayılı kuruluşlarından Citigroup, Citibank'in de sahibi Citicorp şöyle bir rapor yayınladı. Ee, on beş yılın, son on beş yılın en düşük büyümesini bekliyor. Enflasyonun hala yüksek seyretmesini bekliyor iki bin yirmi dörtte. Ee, işsizlikte de ciddi bir artış bekliyor iki bin yirmi dörtte. Bunun ekonomideki tanımı stagflasyon, yani hem durgun piyasalar, e, üretimin ve tüketimin durduğu, hem de yüksek enflasyonun devam etmesi. Dolayısıyla son on beş yılın
Vallahi J P Morgan da tam tersini söylüyor.
Citi, Citi bunu söylüyor.
Yani.
Citi Morgan, ama Morgan diyor ki sürdürülebilirse politikalar diyor.
Evet.
Ee, orada e, anahtar kelime o. Şimdi asgari ücrete gel- gelmeden önce şunu söyleyeyim.
Doğru.
Bir gecede bu duruma düşmedik biz. on yılın hatalar silsilesinin sonucudur bu. Bu e, faiz neden enflasyon sonuç inadı iki bin on dörtte başladı. dokuz sene önce. iki bin on üçte, iki bin on üçte on sene önce e, Morgan Stanley dedi ki dünyada beş kırılgan ekonomi var. Bunlardan en kırılganı da Türkiye. Onu da dinlemedik. Ondan sonra iki bin on beş iki bin on altıda e, Kemal Derviş uyardı. Bu gidişat gidişat değil diye. Daron Acemoğlu uyardı. Para basmakla, borçlanmakla büyüme sürdürülebilir değil diye. E, Kemal Derviş demiş ki e, güven, e, yani güven en önemli unsur. Yatırım gelecekse para gelir, güven yoksa yatırım da yok, para da yok. Para kaçmaya başladı. Ya, yani demek istediğim, Türk ekonomisi on sene, en az on sene günde üç paket sigara içen bir adamın ciğerlerine döndü on sene sonra.
Sigarayı bugün bırakıyorum dese üç gün sonra ciğerleri temizlenmeyecek. Aynı ekonomi de böyle. Bak profesör orada. Onun için kimse hiç heveslenmesin. Acı acı çekmeden, acı çekmeden bu, bu cendereden çıkış yok. Kolay çıkış yok. Acı çekilecek bu ciğerler temizlenene kadar. Şimdi hocama sorayım.
Hocam bu acıyı sadece e, <laughs> birileri çekiyor.
Birileri çekmiyor. Daha doğrusu birileri çok az birileri çekmiyor.
Yo, yo, yo. Her, herkes çekiyor. Herkes çekiyor. Sadece sabit gelirli değil. Siz biliyor musunuz önünü bir bakın Mısır'a gidiyor sermaye diye raporlar var. Şirketler Mısır'a taşınıyorlar diye. Bu ne demektir? Türkiye'den para, emek gücü, sermayenin başka bir ülkeye gitmesi. Yani kurak tarlamızdan suyu alıyoruz. Çok ihtiyacımız olan suyu başka ülkelere götürüyoruz. Ee, onun için acı... Şimdi iş adamı zannediyor musunuz ki sermaye çevreleri önünü görememekten memnun? Yeni bir fabrika yapayım mı yapmayayım mı?
Değildir tabii.
Bu faizler ne olur? Yarın sabah ne karar verir? Döviz ne olur? Benim alacağım kredi ne olur? Bunları bilemeyen bir e, yatırımcı memnun mu hayatından zannediyorsunuz? Bir işveren işçisine güzel bir yaşam tarzı sunacak bir maaş verip verememe ikileminde kalmaktan memnun mu olur zannediyorsunuz? Çalışanını süründürecek maaş vermekten, vermeye mecbur kalmaktan memnun, memnun mu olur zannediyorsunuz? Bütün ülkeyi etkiliyor bu belirsizlik şeyi, ortamı. Onun için o retorik tamam, aa işte sabit gelirlinin can, e belki onlar daha ağır fatura ödüyor. Ama herkes ödüyor faturayı. Bu gerçeği önümüze koyalım. Gelelim asgari ücrete. Hocam burada. Asgari ücrete zam yapınca refah gelse, zenginlik gelse dünyada fakir toplum kalmazdı. Bu kadar basit. Çalıştır dar şeyi, matbaayı, bas parayı, dağıt emekliye, asgari ücrete. Gel, bak ne güzel zenginlik geldi. Öyle bir dünya yok ki gerçekleri görerek konuşalım. Bu mühim olan as, bu, bu şeye, kısır döngüye girmemekti. Ama Deniz Bey çok doğru söylüyor. Her şey seçmende bitiyor. Geçen sene bu vakitlerde aynı konular konuşuluyordu. Çok yüksek enflasyon, alım gücünün düşmesi, asgari ücrete ne kadar zam gelecek?
Yüksek kur.
Al, alın arşivden koyun, aynı şeyleri konuşuyorduk. Adam geldi on dört Mayıs'ta tak, yirmi sekiz Mayıs'ta işi bitirdi. Ama seçmen bunlardan ders almıyor. Ha, öbür tarafta Deniz Bey'in söylediği bir şeye katılmıyorum. Siyasetçinin vaadin yanında bir de güven vermesi lazım. Yani alternatif vardı. Emekliye işte on beş bin lira vereceğim diyen adama inanmadı seçmen.
Deprem konutlarını bedava yapacağım diyen seç- şeye, adaya inanmadı seçmen. dört yüz on sekiz milyar her kuruşunu Türkiye'ye geri getireceğim diyen siyasetçiye, adaya seçmen gerçekçi bulmadı, samimi bulmadı, inanmadı. Erdoğan'ın bütün avantajı orada. Dediği gibi bugün ak diyor, yarın kara diyor. Ya yüzde bir oyu gitmiyor. Hayır, bu, bu, bunu çözmek e, sosyologların işi herhalde. Yani bir siyasi parti görünümünden çok adeta bir tarikat, bir siyasetçiden çok bir tarikat lideri gibi e, hale geldi. Bunun farklı nedenleri olabilir. E, ama yani de, dediği çok doğru.
Ya insanlar çocuğuma haftanın üç, iki günü, üç günü beslenme koyamıyorum diyor.
Seçmen
Ee, kırık peynir de alamayacağım diyor. Markete gir, gir, yani girip bakıp çıkıyoruz diyor. Boynu bükük emekli anlatıyor dün. Sokakta biz değil, emekliler anlatıyor bunu. İnsanlar anlatıyor. Veliler, çocuğunu okula gönderenler anlatıyor. Pizza sonuçları ortada. Ee, bu müthiş bir bağlılık ve müthiş bir güven. Evet.
evet, bunu, bunu, bunu nasıl yarattı?
Yani ne söyleseniz. O zaman siz burada niye konuşuyorsunuz?
Muhalefet şapkasını.
Haklısınız.
Doğru, adam diyor ki soğan ekmek yerim, reisi yedirmem diyor.
Yani. Yani evet. Doğru.
Ya şu iddialara bakın. İsrail'e yüzlerce gemi Türkiye'den, sahipleri kimlerin olduğu belli olan gidiyor. Ya yüzde yarım oyu düşmüyor şu İsrail-Filistin ortamında. Şimdi biz bugün neyin kırk birinci günü biliyor musunuz? Ben onun çeteresini tutuyorum. Her gün önümde takvim var. Ekonomiyle çok bağlantılı. Anayasa hükmüne rağmen Anayasa Mahkemesi'nin kararının uygulanmadığı ülke burası. Uygulanmayışının bugün kırk birinci günü. Siz istediğiniz kadar ekonomik vaatte bulunun, istediğiniz kadar asgari ücreti yukarı çekin, istediğiniz kadar Mehmet Şimşek pembe tablolar dizsin, Araplara gitsin üç beş milyar atar mısınız diye. Bu, bu tablo değişmez. Boşa konuşuyoruz. Ve önümüzdeki yıl yine bakın işsizlik, en önemli şey işsizlik olacak. Çünkü geçenlerde de dedim, yani işsizlik sadece enflasyon gibi bir rakam diyemezsiniz. İşsizlik sosyal bir bela, bir fenomen, bir e, bir e, yani e, travma, e, trajedi.
Çok fena. Korkunç.
İşsiz aile babalarının iş bulamaması, eve ekmek götürememesi. Ve bu çok, işte raporlar da söylüyor bunu. Ve yatırımın matırımın geldiği yok.
İnsan doğalgaz faturasından korkar mı?
Geldiği yok.
Korkar, korkuyoruz yani.
Ama işin en acı tarafı ne biliyor musunuz? Biz bunları hak etmiyorduk. Bu coğrafyada fakirleşeceğiz desek fakirleşemezdik.
O da doğru.
Yani birisi kötü niyetle gelsin, bu Türkiye gibi bir coğrafyadaki ülkeyi, halkını ben sabah beşte et kuyruğuna, bir lira ucuza ekmek kuyruğuna çıkaracak kadar fakirleştireceğim dese, bu kadar kötü niyetli olsa bunu başaramazdı. Ama bunu başardı bu iktidar. Onun için bir günde çözülmeyecek bu sorun hiç.
Üzülüyorum.
Ne iki bin yirmi beş ne iki bin yirmi altı yirmi yedi. Hepsi siyasi söylem. Hepsi hayal satmaca. Girin Google'a, şu kelimeleri yazın. Erdoğan hedef tek haneli enflasyon. iki bin on sekizde aynı şeyi söylemiş. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört hep aynı laflar. Halkımızı enflasyona ezdirmiyor. Daha nasıl ezdireceksin ya? Matematik ortada. iki kere iki dört. Buna nasıl inanılır? Buna nasıl oy verilir? Buna nasıl iki bin yirmi sekize kadar o koltuk teslim edilir? Ülke yönetimi. O zaman sandıkta ekilen yaşamda biçilir, cüzdanda biçilir. Türk milleti şapkasını önüne koyup düşünecek.